Kuruluş Osman'ın merakla beklenilen sezon finali bölümünde neler yaşanacak? Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Komutan Claudius ve Osman Bey arasında büyük bir savaş yaşanacaktır. Yaşanacak olan savaş sonucunda da Claudius Osman Bey'e mağlup olacaktır. Ve daha sonrasında da Claudius karakteri kadroya veda edecektir. Şu anda kadroya veda etmesi kesinleşen iki karakter, birincisi Komutan Claudius, ikincisi de Yiğit Bey'dir. Yüksek ihtimalle yeni bölümde Bala Hatun'u öldürmeye çalışacak olan Yiğit Bey başarısız olacak ve daha sonrasında da Yiğit Bey Koca Bey tarafından ya da Osman Bey tarafından öldürülecektir. Ayrıca yeni bölümde kadrodan sürpriz bir karakterin kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Zaten dizinin sezon finali bölümü olacağından dolayı oldukça vedalar yaşanılacaktır. Ve 7. sezonda da kadroya yeni karakterler dahil edileceklerdir. 7. sezonda önceki sezondan tanıdığımız Konur Bey'in tekrardan kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Malhun Hatun karakterinin de Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Malhun Hatun'un da yeni sezonda kadroya dahil olabileceğini düşünmekteyiz. Fakat Malhun Hatun karakterine Yıldız Çağrı Atiksoy değil de farklı bir oyuncu hayat verebilir. Bala Hatun karakterine hayat veren başarılı oyuncu Özge Türer'in de 7. sezonda kadroda yer almayacağı söylenmektedir. Bizim tahminlerimize göre Bala Hatun 7. sezonda kadroda yer almaya devam edecektir. Zaten dizinin 7. sezonu bittikten sonra Kuruluş Osman final verecek ve devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi başlayacaktır. Bundan dolayıdır ki Bala Hatun'un da 7. sezonda kadroda yer alması gerekmektedir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.